Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Liva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte yine bir kargo paketlemesi yapacağız. Bugünkü kargom İstanbul'a Sevgi Hanım'a gidecek. Hemen streç film ve makasımı hazırladım her zamanki gibi. Hem size modelleri göstereceğim hem de birlikte paketleyelim modelleri, siz de görün istedim. Hemen şöyle önce streç filmimi açıp hazırlayayım. Sonra patikleri de birer birer göstereceğim. Güzelce tertemiz saralım. Şöyle streç filmimi açtım. Şöyle 8 tane ürün beğendi Sevgi Hanım. Hemen sizlere tek tek hem ürünleri göstereceğim. İşte hanımlar, ilk beğendiği model şu şekilde. Şöyle bir modelimiz var. İlk patiğimiz bu. Hanımlar, bu modellerin hepsinin yapılış videosu baştan sona Liva Patik YouTube kanalımda var. Hemen ikinci modelini göstereceğim Sevgi Hanım'ın. Bu modelde hanımlar yarın yayında olacak kanalımda, henüz yok. Yarın yayınlayacağım. Böyle 5 şiş güzel şık bir model beğendi. Şu ikinci patiğimiz. Şu da üçüncü. Bunun videosunu daha dün paylaşmıştım. Şöyle ayakkabı tarzı güzel bir model. Üçüncü patiğimiz de bu şekilde. Şöyle yine 5 şiş bir model beğendi. Çok şık, güzel oldu. Ben bunu çok beğendim. Kabartmalı bir model. Hemen bunu da şöyle koyalım. Bu da dördüncü modelimiz. Şöyle bir model daha beğendi. Tek renk, ajurlu harika bir model. Bakın desenine. Yine bunun da videosu hanımlar Liva Patik YouTube kanalımda var. Yapmak isteyenler bakabilir. Şöyle. Yorumlara da videosunu istediğiniz modeli yazarsanız linkini atarım. Burada 3-5 tane model oldu. Şu 6. modelimiz şöyle mor desenli şahane bir model. Bu şekilde çok güzel bir model. Bunu çok beğenerek yapmıştım. Bu 6. modelimiz. Evet, şöyle bir model. Bu da 5 şiş görünümlü 2 şiş patiklerden. Çiçekli, çok güzel. Bu modellerin zaten 2 şiş modellerimizde hiçbir şekilde dikişimiz de yok. Bu 7. modelimiz. Ve sonuncu modeli de hemen gösteriyorum. Şöyle kavun içi rengi inceli çok güzel bir model bu da. Bakın şöyle göstereyim. Bu da çok şık bir model. 8. ve sonuncu modelimiz de bu şekildeydi. Tekrardan sayayım, yanlışlık eksiklik olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sevgi Hanım bunları beğendi. Şimdi güzelce bunları saralım. İstanbul'a gidecek. Şöyle.
Sıkı sıkıya sarayım ki. Böyle sarıyorum hanımlar. Bazen kargoda şey olabiliyor. Hani ne gönderiyorsunuz diye açıp bakıyorlar bazen. Hani el değmesin diye. Böyle şeffaf bir şekilde sarınca en azından içeriği görebiliyorlar. El değmemiş oluyor. Tertemiz ulaşıyor gideceği yere. Şöyle sıkıca saralım. Evet. Hemen şuradan keseceğim. Makasım kesmiyor. Ne oldu makasıma? Evet. Şöyle keselim. Tertemiz yapalım. Ayrıca Sevgi Hanım'a da beni tercih ettiği için teşekkür ederim. Güzel modeller beğendi kendisi. Şöyle. Zaten patiklerimin hepsi çok güzel dermişim. Şöyle. Elimde hanımlar yine ürünlerim var. Ben sipariş üzerine yapmıyorum. Hani bildiğiniz üzere YouTube için hani video amaçlı yeni yeni modeller üretiyorum ve o modelleri beğenen olursa satışa çıkarıyorum. Onun haricinde hani sipariş üzerine yapmıyorum. Hani elimde yapılmış ne modellerim var. Almak isteyen olursa da Instagram Livapatik YouTube sayfama mesaj atabilirsiniz. Oradan modelleri atarım. Yani uygun fiyatlı veriyorum bir de. Evet, şöyle güzelce şunu da katlayalım. Evet hanımlar, şöyle tertemiz yaptık. Şöyle düzeltelim. Birazdan patikleri kargoya vereceğim. Güle güle kullansınlar inşallah. İşte paketimizi de mis gibi yaptık. Birazdan patiğimi kargoya vereceğim. Muhtemelen bugün günlerden Perşembe, Cumartesi gibi elinde olur. Hadi cumartesi olmadı diyelim. En geç pazartesi elinde olur. Kargonun durumuna göre günü değişiklik gösterebilir. Evet hanımlar, birlikte yine böyle güzelce paketimizi yaptık. Beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.